Soner dedim işte. Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Bugün YouTube'a video yüklemeyi göstereceğim. Önce YouTube'a üye olmanız lazım. Sonra video yükleye basacaksınız. H Gaming T R. Herkese selamlar. Şuraya basıyoruz. on beş dakika video yüklemek ister misiniz? Diyor. Ben ee, masa üstünde bir tane vardı videom ama nereye gitti acaba? Chapter bir bu. Chapter bir, chapter bir. Lan. Hadi bebeğim, hadi. Hadi hızlı. Ee, bu video ne lan? Bu video cam. Bir dakika, Camtasia nasıl yazılıyor? Camtasia'nın adını şey yapmam lazım. Öğretmem lazım. Bilgisayara. Yeni adlandır. Kopyala. Bu kadar. Lan kalbim duracak ya. Uf. Camtasia sekiz intro. Camtasia Studio sekiz intro yapmayı, intro nasıl yapılır? Pardon, unutmuşum. Ee, şimdi yukarıya çıkalım ama çıkmıyor yukarı. Niye çıkmıyor? Kardeşim ne kadar dolduğuna bakacağım. Videoyu durdurayım. Dolunca devam ettireyim. A, pause. Stop mu pause mu? Evet arkadaşlar. Hmm, videoyu bir yerde kestiğimi hatırlamışsındır. Hatırlamışsındır. Sızındır. Ee, bu böyle doluyor arkadaşlar. Dolunca da işleniyor. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Çok uzatmayayım. Çünkü çok şey oldu artık, sıkıcı oldu benim için. Dur, üç dakika, üç dakika olsun, kapatacağım zaten. Neyse şimdi kapatayım. Hoşça kalın arkadaşlar.